Sinemciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Gökben Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, çok yoğun bir döneminde bana vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim. Bu video e,
Ne demek, rica ederim. Ben teşekkür ederim.
böyle birden bütüne katkı adına sizlerin deneyim paylaşımını e, canlı canlı yapmak e, çok kıymetli. Çünkü insana dokunmak noktasında, birbirimizi anlamak noktasında çok e, farkındalık yarattığını ve insanlara dokunup ilham olduğumuzu düşünüyorum. Dolayısıyla bu noktada katkı olduğun için çok teşekkür ederim. Hayat nasıl gidiyor bu ara?
Eee, hareketli <chuckles> benim için. <chuckles> Hızlı geçiyor. Eee, şu an bir evlilik sürecine girdim.
Hı hı.
O yüzden, eee, yoğun geçiyor diyebilirim.
Hı hı.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Yakın zamanda inşallah e, o yuvayı kuracaksın. Çok da mutlu oluyorum.
İnşallah Allah utandırmasın.
Yaklaşık bizim hikayemiz kaç yıldır? O on on beş yıldır var galiba Acıbadem Kadıköy Hastanesi'nde başlamıştı tanışıklığımız.
Doğru. Evet, doğru.
Yolculuğumuz da devam ediyor. Çok da mutluyum e, o yolu birlikte yürümekten.
Çok şükür.
Çok sonsuz şükür.
Ben de.
E, benim bu marka yolculuğumla birlikte e, seninle de o yolculuğa birlikte çıkmıştık. Ve e, Human Design markası olarak eşsizliğin tasarımıyla birlikte sen de e, bu hizmeti alanlardan birisin. Ve e, sana sormak istiyorum. Yaklaşık bir, bir buçuk yıl oldu zannediyorum e, yaptığımız çalışmanın üzerinden o kadar oldu.
Bir yıl oldu, evet.
Peki senin için e, Human Design ne ifade ediyor? Eşsizliğin tasarımı marka adı Human Design'da aslında insan tasarımı demek ama benim için kendi yolculuğumda e, benim hikayemden Human Design'la tanıştıktan sonra e, ortaya çıktığı için ve ben kendi eşsizliğime bu noktada ulaştığım için marka adı Eşsizliğin Tasarımı. O yüzden herkese böyle sormayı seviyorum. Senin için eşsizliğine e, ilk adım attığın, uyandığın eşsizliğin tasarımı Human Design ne ifade ediyor? Senin cümlelerinde merak ediyorum.
Benim için, eee, eşsizliğin tasarımı, eee, kendine yolculuk aslında. Eee, içinde, eee, var olduğun, eee, bildiğin kişiye, eee, kavuşma yolculuğu diyebilirim.
Hı hı.
Eee, dışarıda ne bekliyorsak eğer, eee, hepsi kendi içimizde, küçücük bir tohum gibi, eee, filizlenmeyi, çiçeklenmeyi bekliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki sen kendi tasarımını ım, yaşamadan önce, buluşmadan önce Sinem nasıldı?
Eee, Sinem, eee, göz göre göre, eee, yapılan haksızlıklara karşı, eee, çok öfkelenen biriydi.
Eee, sadece kendi adıma da değil, eee, özellikle iş hayatında, eee, ama o bunu hak etmiyor, eee, dediğim, eee, haksızlıklara uğrayan kişilerden daha fazla, eee, öfkelendiğim durumlar oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ama sen yanlış görüyorsun, yanlış yorumluyorsun dediklerinde de, eee, bu öfkeye yenilip aslında, eee, yanlış bir üslup kullanabiliyordum. Bu da, eee, tamamen iletişimi kesiyordu.
Hı hı.
Eee, bir zaman geçtikten sonra da aslında benim gördüğüm gibi, benim yorumladığım gibi olduğunda, eee, aslında bu yanlış iletişimi ben sağladığım için insanların bunu gördüklerinde de tavırları değişmiyordu. Aslında bunu ben yapıyordum, eee, ve bu yüzden biraz karnım da ağrıyordu. Eee, bu sebeple ben çok uzun seneler mide bağırsak problemleri yaşadım. <chuckles> Bunun en büyük sebebi de aslında kendim. Eee, sadece tabii bu iş hayatında da değil, ikili ilişkilerde de öyle.
Hı hı.
Öfkem dolayısıyla, eee, karşımdakini kırdığımda o an iletişim anında anlamış olsam bile, eee, ben buyum deyip kenara çekilebiliyordum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, aslında biraz dursam, eee, karşımdaki kişiye zaman tanısam belki, eee, o iletişim biraz daha soğuyup, eee, sıcaklığa doğru, eee, gidebilirdi. Bu becerilerim yoktu açıkçası.
Hı hı. Tasarımınla buluştuktan sonra ne oldu peki? Bu, e, bu hal nasıl bir hale dönüştü?
Eee, tasarımla buluştuktan sonra, eee, çok fazla, eee, manitü- manipülatif, eee, ortamlara maruz kaldığım için, eee, kendimi tanıyamıyormuşum aslında.
Hı hı.
Sizinle çalışma yaptıktan sonra, eee, tasarımımı bir elime alıp tekrar tekrar okuduğumda, eee, kendimi, eee, ıssız bir ada gibi gördüm aslında. Keşfetmeye muhtaçmış. Eee, ben ne kadar, eee, takdir edilmeyi, eee, ışıldamayı bekliyormuşum onu fark ettim.
Hı hı.
Eee, takdir aldığım ortamlarda, eee, kabiliyet becerilerimin ne kadar ortaya çıktığını gördüm.
Hı hı.
Eee, iletişimlerimde de öyle, ikili ilişkilerimde de öyle.
Hı hı.
Eee, başaramadığım, güçsüz olduğumu düşündüğüm yerlerde aslında öfkelenmek yerine, eee, kendime molalar verdim. Durdum, eee, zaman tanıdım ve ne kadar enerji topladığımı, aslında düştüğüm eee, mü düşündüğüm yerden ne kadar hızlı yükselebildiğimi fark ettim.
Hı hı.
Kendimle, eee, temasa geçmeye başladım aslında, öyle diyebilirim.
Şahane. Peki, e, buluştuktan sonra tam olarak böyle somut örnekler vermen gerekirse senin hayatında sana neler kattı?
Eee, şöyle söyleyebilirim, eee, özellikle, eee, dediğim gibi bu öfke problemlerini çok fazla yaşadığım için ikili ilişkilerimde çok fazla problem yaşıyordum.
Hı hı.
Eee, tamamen
İkili ilişkiden kastın özel hayat mı yoksa ilişkide bulunduğun herkes mi? Hani annen, kardeşin ve işte iş hayatındaki arkadaşların, sosyal hayatın.
Herkes. Arkadaşlarım, sosyal hayatımdaki herkes.
Hı hı. İlişkide olduğun herkes aslında.
Evet, doğru.
Hı hı.
Eee, ikili ilişkilerimde, eee, daha fazla, eee, iletişim bağlarını kuvvetlendirmeyi öğrendim. Yani bir kenara çekilip de de az önce söylediğim gibi ben böyleyim demek yerine, eee, beni, eee, düşüren, öfkelendiren yerlerde aslında ben neyi kaçırıyorum?
Hı hı.
Eee, bunları gördüm.
Hı hı.
E, bu beni daha da şifalandırdı.
Hı hı.
Eee, he- hep şey deriz ya, eee, her şerde bir hayır vardır diye, o şerlerde hayrı görmeyi öğrendim. Aslında öfkelenmek tamamen bana zarar veriyordu.
Hı hı.
Eee, kendi gücümü gördüm. Iıı, diyorum ya tasarımı defalarca okudum ve bana büyük bir rehber oldu.
Hı hı.
E, kendi kendimi tanıdım. Aslında ben kendime molalar verdiğimde ne kadar, eee, güçlü olabildiğimi fark ettim. İletişim becerilerimin aslında ne kadar, eee, kuvvetli olduğunu fark ettim. Benim çok işime yaradı.
Süper. Peki e, insanlara tavsiye eder misin ya da kimlere tavsiye edersin? Kimler için sence e, fayda sağlar eşsizliğiyle buluşmak, tasarımıyla buluşmak?
Eee, aslında, eee, herkese tavsiye ederim ama özellikle, eee, yani feminist bir yerden yaklaşmak da istemiyorum.
Evet.
<chuckles> Özellikle biz kadınlara, eee, tavsiye etmek istiyorum. Çünkü biz kadınlar ne kadar güçlü olduğumuzun, eee, kendimiz adına farkına varmıyoruz bazen. Eee, ben kadınları, eee, görünmez kolları, bacakları olan ahtapotlara benzetiyorum. Çünkü hayatın içinde, eee, her şeye gücümüz yetiyor. Aslında her şeye yetişebiliyoruz ama, eee, kendimize yetişemiyoruz.
Hı hı. Hı.
Bazen kendimize zaman ayıramıyoruz, kendimizi düşünemiyoruz. Evet, her şeye yetişiyoruz, çok güçlüyüz. Eee, bu yüzden de kendilerini yeniden keşfetmek için aslında bu yolculuğu, eee, yolculuğa çıkmalarını isterim. Sizinle tanışmalarını çok isterim.
Teşekkür ederim. E, iş hayatını biraz değerlendirirsen, iş hayatında e, sana nasıl bir dönüşüm yaşattı? O zaman kurumsal hayatta devam ediyordun baktığımız zamanlarda. Sonrasında e, farklı bir yolculuğa da çıktın. E, kendini buradan hani deneyimlediğinde, tasarımını e, tanı, bildikten sonra, hani e, kendini kullanma kılavuzuna uygun yaşamaya başladıktan sonra e, hani dışarıdan kendine baktığında objektif bir gözle neleri deneyimledin? Var mı böyle bir örnek paylaşabileceğin?
Evet, tabii ki. Eee, çok uzun seneler aslında bir kurumsal, eee, şirkette çalıştım, siz de biliyorsunuz.
Hı hı.
Eee, ister istemez, eee, manipülatif ortamlarda da çok fazla vakit geçirmiştim. Tabii bu benim kabiliyetlerimi de biraz bastırmıştı.
Evet.
Belki benden de kaynaklı olabilir tabii ki.
Hı.
Bunu, eee, tasarımımda da gördüm aslında. Kendimle de biraz empati yaptım.
Evet.
Eee, hiyerarşinin, eee, aslında bize doğalının bu olduğu dayatılıyor ya, eee, bunun böyle olmadığının da biraz farkına vardım. Eee, ve bu hayattan, eee, cesaretle bir anda çıktım. Eee, aslında bu işi tamamen bitirdim. Eee, kendi gücümün farkına vardım ve daha sonra, eee, aslında tekliflerin bana nasıl yağdığını gördüm. E, biraz da bakış açış eee, açımızı da değiştirdiğimizde aslında, eee, hayat bize bunları sunuyor. Biz belki bunun farkına varmıyoruz. Daha sonra yine bir, eee, kurumsal, eee, şirkette bir iş deneyimim oldu.
Hı hı.
Eee, dediğim gibi takdir aldığım ortamlarda bulunduğumda ne kadar ışıldadığımı da fark ettim aslında. Hem kendime hem de çevreme, eee, olan faydamı gördüğümde ben de şifalandım. Eee, bö- yani en büyük örnek, somut örnek bu aslında.
Kendi ışığınla yüzleştin. Aslında dışarıya e, gerçekten çok şahane bir ışığın var. Seninle aynı ortamda çalışmış biri olarak söylüyorum. Çok e, o hani Acıbadem Kadıköy'ün e, uzun koridorunda e, çokça zamanlarımız oldu ve orada e, çok e, o ışığını birebir de deneyimleyen ve birçok kişiden de duyan biriyim. Fakat kuvvetle muhtemel bende de aynı deneyim olmuştu. Ben de ışığımı kabul edemeyenlerdendim. E, gücümü fark edemeyenlerdendim. Daha doğrusu o olan yer, örnek veriyorum şurasıysa, e, gelen işte övgüleri kabul edememe noktasında, daha böyle tevazu yaklaşma noktasında şuralarda filandım ben kendi içimdeki ve kendime bakma noktasında. Kuvvetle muhtemel sen de e, benzer şeyi deneyimledin. Human Design'la e, buluştuktan sonra kendini kullanma kılavuzu noktasında eşsizliğine uyandıktan ve değerine e, fark ettikten sonra o insanların aslında gördüğü senin gerçek senden yansıyanla sen de buluşmuş oldun ve eşleşmiş oldu. Ben kendimi açıkçası böyle tarifliyorum. E, dolayısıyla o senden çıkan enerjiyle senin buluşman noktasında çok e, şahane bir yolculuk. Kendi adıma benim deneyimim böyle. Tahminim seninki de böyle oldu. Anlattıklarından ben bunu anlıyorum.
Kesinlikle, eee, bire bir tarif ettiniz. Eee, sanırım eşsizliğini fark eden herkesin de yolculuğu üç aşağı beş yukarı aynı eee, dır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, ya, bu deneyimi yaşadığım için aslında kendimi çok şanslı hissediyorum. Teşekkür ediyorum size.
Ben de teşekkür ederim.
<chuckles>
Ee, bir de şunu if- e, eklemek istiyorum. Ee, Değerine sahip çıkmak noktasından değerinle buluşmak ve kendini olduğun haliyle sevmeyi öğrenmeyi e, öğretiyor gibi geliyor bana. Sen ne dersin?
Eee, kesinlikle öyle. Eee, az önce söylediğim gibi kadınlar üzerinden de örnek verdim. Aslında biz çok güçlüyüz, çok değerliyiz ama bunun, eee, hayat içerisinde getirilerini pek göremiyoruz. Aslında kişinin kendi kendine olan değerini, eee, görmesi çok kıymetli. Bunu da ancak, işte, eee, eşsiz olduğumuzu, eee, farkına vararak yapabiliyoruz. Eee, herkesten önce aslında biz kıymetliyiz.
Hı hı.
Eee, en, eee, özel olarak ne söyleyebilirim? İşte, eşsiz olduğumuzu farkına vardığımız o noktada daha fazla ışıldayabiliyoruz aslında. Işık saçabiliyoruz. Sadece, eee, çevremize değil, kendimize de, eee, daha faydalı olabiliyoruz bu noktada.
Faydaları sayman gerekse mesela ne gibi faydalar aklına geliyor şu anda?
Eee, faydaları, eee, şöyle aslında, emm, ben biraz daha böyle, eee, hikâye gibi anlatayım size. Eee, gökyüzüne, eee, gökyüzüne, bulutlara, güneşlere daha farklı bir gözden bakıyorsunuz aslında.
Evet, çok güzel olur.
Güneşi gördüğünüzde o ışıldadıkça, eee, daha fazla ışıldamaya başlıyorsunuz. Eee, benim gücüm için de eee, içimde. Aslında ben bir uyduyum. Antenlerimi doğru yere yönlendirirsem eğer, eee, ne kadar, eee, fayda sağlayabilirim kendime ve çevreme. Eee, gerçekten, eee, bulunduğumuz ortamda bizi sıkıştıran, eee, şeyler olduğunda o güce, eee, sarılarak, eee, kendimizi daha, eee, yükseğe zıplatabiliyoruz aslında. Eee, bunu ben çok, eee, fazla yaşadım. Gökyüzüne, ışığı camdan dışarıya baktığımda, sabah kalktığımda kendimin farkına vardım aslında.
Özgüvene katkı.
<chuckles> Öyle söyleyebilirim.
Süper. Özgüvene katkı sağlıyor diyebilir miyiz? Birçok insan özgüven noktasında e, tabii ki hay- hayat yolunda inişler çıkışlar yaşıyoruz. Çok da doğal bir süreç bu. Her zaman tavan olmasını beklemiyoruz. Böyle bir şey olması da e, böyle bir beklenti olmak e, hayal aleminde, illüzyonda yaşamak olur tabii ki ama e, ö- özgüven noktasında biraz daha böyle ayaklar yere sağlam basıyor gibi hissettiriyor bana. Sen ne dersin?
Tabii ki, eee, kabiliyetlerimiz açığa çıktıkça öz güvenimiz de artıyor. Eee, ben artık kendimi, eee, yasemin çiçekleri içerisinde gibi hissediyorum. Gerçekten sürekli burnuma sanki yasemin kokuları geliyor gibi oluyor. Çünkü ben özelim, ben eşsizim herkes gibi. Eee, bunu fark ettiğimde gerçekten o güzel, eee, kokular içerisindeymişim gibi ışıldıyorum.
Hı hı.
O da benim öz güvenime yansıyor.
Hı hı. Ee, insanlara aslında burada yeri gelmişken şu mesajı vermek isterim. Ee, çoğumuzun e, geçmişten yaşanmışlıklarımızdan, episodik anılarımızdan kodları var ve bilinçaltından yaşıyoruz hayatımızı. Ne kadar bilinç seviyesinden gibi düşünsek de. E, ve o bilinçaltındaki o kodlara e, erişmediğimiz noktadan da çok da anlayamıyoruz ve e, sürekli olarak e, Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde de olduğu gibi e, kabul görme ihtiyacı, onaylanma ihtiyacına değinecek olursak biz kendimizi daha çok başkalarının gözünden puanlıyoruz. Bu da benim deneyimlerimden biriydi mesela. E, ve çok ciddi bir uyanış yaşadığım bir şeydi. E, dolayısıyla e, o başkalarının gözünden puanlayıp aslında kendi hayatını yaşamadığını fark ettiğin ve e, kendi tasarımınla buluştuğun noktada kendini aydınlık yönlerin ve karanlık yönlerinle bütün olarak kabul ettiğin ve dengede olduğun noktadan yaşadığında, gerçek eşsizliğinle buluştuğunda e, başkalarının senin hakkındaki görüşleri, tabii ki insanları dinliyoruz ama orada e, kendi hani onay alma ihtiyacından çıkıyor. Oradan bir özgürleşme hali oluyor ve kendi kendimizde o e, iç içimizdeki e, özümüzle buluşmadan gelen bir özgüven geliyor. E, kendi deneyimimden hareketle bunu anlatıyorum. Benim de sözcüklerim bunlar olur. Bunu da e, biraz daha insanlığa e, farkındalık ve ilham olması adına yeri gelmişken paylaşmak istedim. Peki e, kapatırken e, Sinemcim e, eklemek istediğin farklı bir notun var mı?
Eee, şöyle, az önce söylediğiniz gibi özümüzle buluştuktan sonra aslında kendi onayımıza daha fazla ihtiyaç duymalıyız. Kendi kendimizi eğer onaylıyorsak orada doğru yoldayız demektir. Başkalarının onaylarına ihtiyacımız yok. Aslında biz doğruyu, eğriyi çok daha iyi bilebiliyoruz. Eee, bu yolculuk da, eee, benim doğruyu görmemde, eee, çok faydalıydı. Eee, son olarak da şunu söyleyebilirim. Eee, insanların bu hayatta, eee, bazı yatırımlar yapması gerekiyorsa eğer, eee, bu yatırımlardan en önemlisi de sizinle tanışmak olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, ben de kendi adıma tekrar tekrar çok teşekkür ederim bu yatırıma, eee, beni ortak ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Ee, katılıyorum sözüne. Yani e, kendine yatırım yapmak noktasında, değerine sahip çıkmak noktasında çok kıymetli bir e, cümle oldu. Kendine yatırım yapmak gerçekten değerine sahip çıkmak noktasında çok e, küçük gibi görünen ama koskocaman bir adım. E, çok çok teşekkür ediyorum değerli katkıların için, değerli vaktini bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyorum Sinemciğim. Kendine çok iyi
Görüşmek üzere. Siz de kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.